That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrops, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler, bugün Dragon Nest M Türkiye çıktı. Daha doğrusu bugün çıkmadı da ben bugün sizlere tanıtıyorum. Türk bir ekip tarafından, çok fazla kişi de bulunmuyor bu ekip. Dragon Nest M'in yeni PvP sunucusunu açtılar arkadaşlar. Ve oyuna Türkçe dil desteği de getirecekler. Şu an için oyun açık ama Türkçe dil desteği yok, ama birkaç güne Türkçe dil desteği gelecek. Oyunun marketini, ücretlerini, her şeyi neredeyse bize göre düzenlemişler. Ve bu sefer bu ücretlendirmeyle global oyuncular da olacak ve biz de onlarla yarışabileceğiz. Ve oyunda gerçekten pay to win öğe yok denilecek kadar az. Hemen bir kısaca klasik oyun tanıtımımızı yapalım. Bir klaslara bakalım, sınıflara bakalım. Daha sonra da oyuna girelim, biraz oyunu inceleyelim. İlk klasımız, ilk sınıfımız Kali arkadaşlar. Kali bir dansçı. İkinci sınıfımızda taretler çıkartan bir silahşör. Üçüncü sınıfımız Klerik. Klerik ama bildiğiniz kleriklerden değil, gerçekten güzel de hasarı var. Dördüncü sınıfımız ise Warrior sınıfı, klasik sınıfımız. Beşinci sınıfımız bir Sorcerer, yani benim sınıfım büyücü sınıfı. Altıncı sınıfımız ise Archer. Archer sınıfını bilmeyen yoktur. Her MMORPG'nin vazgeçilmezi. Son sınıfımız ise Assassin arkadaşlar. Benim daha önce açtığım oyunu deneyimlediğim büyücü sınıfıyla size oyunu göstereceğim. Zaten ben bu oyunun daha önce tanıtımını yapmıştım ama hiç PvP sunucusunun tanıtımını yapmamıştım. Bu arada açıklama kısmına Discord kanallarını, linklerini, indirme linkini, kayıt olma linkini, her şeyini bırakacağım arkadaşlar. Şu an için APK olarak indirmek mümkün bu oyunu. Siz isterseniz sitelerinden ticket atıp durumla ilgili bilgi alabilirsiniz. Ben hemen ne diyor? Fair Shop diyor. Şunları alayım da bir. Başka ne diyor? Şunu bir geliştireyim. Geliştirelim de. Petimiz güçlü güçlü olsun değil mi? Güzel. Petimizi güçlendirdiğimize göre şu şeyleri kapatalım be. Ne yapalım? Bir görevlere bir devam edelim. Gençler gördüğünüz gibi bir guild'e bile girdim. Guild'e rastgele girdim. Görev amaçlı girdim ama böyle bir ana görevlerimizden devam edelim. Bunu alalım. Nerede görevde kalmışız? Burada mı? Neyi yap diyor anlamadım ya. Ha, şurayı yapmamızı istiyor. Ama bu bir team görevi. Biz team'i nereden bulacağız şimdi?
Bir tim yaratalım mı? Bulabilir miyiz ki? Gelen olur mu ki? Biz direkt tek yapalım ya. Timle mimle uğraşmayalım şimdi. Oyun yeni başladığı için oyuncular yeni yeni toplanıyor arkadaşlar. Şirkette yeni yeni reklam anlaşmaları yapmaya falan. Şirket dediğimde birkaç arkadaş arkadaşlar. Yani yeni yeni anlaşmalar yapmaya falan da başladılar. Bu arada zaten normal oyun gibi değil. Şöyle 70 cap dediğimiz bir sistem. Normal oyundan biraz daha hızlı geliştiğimiz ve biraz daha hasarımızın, hızımızın daha fazla olduğu. Bunları alalım. Bunlar bakın özellik veriyor. Geçelim. Gördüğünüz gibi biraz daha hızlıyız. Jet gibiyiz. Daha hızlı zindan dönebiliyoruz. Ama bu zindanların çok daha kolay olduğu anlamına gelmiyor. Sadece bizim karakterimiz biraz daha güçlü oluyor. Birazcık o yönden zorlanıyoruz o kadar. Bunun boss'unu kesmesi ne kadar zevkli olur yalnız ha, tahmin edebiliyor musunuz? Ya ben bu kamera açısıyla alışamadım. 2.5D oynayacağım gençler. Bir dakika. 3D oynayamıyorum ya. Ben bu tarz oyunları genelde 2.5D oynuyorum. Çok daha zevkli oluyor. Bunları bir kessem o bir şey atanı keseceğim de. La bu zindan da gerçekten sıkıntılıymış ha. Ama bize koyar mı? Koymaz. Gel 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 gel. Şu buzu da al. Ha, uzaklaş artık. Artık bir kaybol. Ve boss'a geçiyoruz galiba gençler. Zorlu bir mücadelenin ardından boss savaşı yapacağız. Umarım iki tane mi boss? Lan bilerek mi yapıyorsunuz? Nasıl keseceğiz biz sizi böyle? Sıkıntı yok abi. Her türlü doğrayacağım sizi. Hiçbir türlü kaçışınız yok. Gerçekten mobil MMORPG'de böyle boss savaş deneyimi, böyle zindan deneyimi sunan bir oyun bulamazsınız gençler. PvP'si de gerçekten zevkli yani. Gerçekten zevkli bakın. Hani ben Dragon Nest'te her zaman bayılmışımdır yani. Gerçekten bayılmışımdır ve özellikle böyle PvP sunucusu bulmak gerçekten güzel. Hem pay to win değil hem ödemeleri bize göre, hani diğer global oyuncularla beraber asla şey yapmıyoruz. Nasıl diyeyim size? Geride kalmıyoruz. Onlar dolarla alıp bizi geçmiyorlar ya da euro ile alıp bizi geçmiyorlar. Bizim Türkiye ekonomisine göre veya kazancına göre düzenlenmiş market ve kesinlikle zaten marketten alışveriş yapmakta zorunda değilsiniz. Oyun çünkü pay to win değil yani. Gerçekten pay to win değil.
Koçum öyle artık, kapat o kalkanı. O kalkanı kapat artık bak.
방해하지 마!
Gördüğünüz gibi boss'un herhangi bir zorluğu önemli değil. Serdar Torlak affetmez. Oo, mavi bir tane item düşürdük. Abi kimseye teşekkür etmeyeceğim. Ha, ben de şey de sandım ha. <laughs> Sandık veriyormuş bana. Ben de orada rastgele hani oyuncu mu vardı teşekkür edeceğim tarzında düşündüm. Böyle bazen zindan bitince oyunculara teşekkür etme ekranı çıkar ya. Gördüğünüz gibi gençler zaten optimizasyonda da herhangi bir problem yok. Tamamen 3 boyutlu oynuyorum oyunu. 3 boyutlu diyorum. Tamamen full grafiklerde oynuyorum. Ben 2.5D oynamayı sevdiğim için 2.5D oynuyorum gençler. Siz de seviyorsanız 2.5D oynayın ama mümkünse kendinizi 3 boyutluya alıştırmaya çalışın.
꼬맹아, 이런 장난질에
별것 아니야.
Kırmızı başlıklı kız, senin ne işin var
그 정신 나간
Perfect!
burada?
You've met the conditions required for specialization.
판매링들이 가장 잘 알 테지. 그들에게 물어보는 것도 나쁘지 않겠어.
Follow me after this.
Yetenek mi geldi? Oo, spesiyel yetenekler.
Here you can view the information of different class. Choose Accept the trial to start the journey of specialization.
Hangisini alsak ki? Elemental Lord, Force User. Ne yapsak ki? Bence bunu alalım. Elemental her zaman iyidir gençler. Buz dondurmadır, PvP'dedir, iş yapar yani. Ver abi.
리더 마법의 정수는 스스로 깨달아야.
Ha, şimdi onları mı gösterecek ki? Yeni yetenekleri gösterecek galiba bize. Bu arada sokak satıcısı sesi geliyor olabilir yine. Evet, onların saatleri çünkü. Şu an Elemental Lord sınıfını deniyormuşuz.
불타라 와이어월! 좀 뜨거울걸?
Oo.
리징 소드! 칠링 미스트! 구워줄까?
Abi Elemental Lord bence çok iyi ya.
뜨거울걸? 지옥의 불길이여, 저들을 파멸로 인도하라!
Yok abi, ben kesin Elemental Lord seçerim ya. Force User'a bakalım mı bir de?
Linear Ray! Spectrum Shower!
Spectrum Shower! Duyuyorsunuz mu onun ne dediğini orada? Biraz sesi açarım sizin için ama.
여기, 여기, 거기!
Oo, 3 tane.
나인테일 레이저!
Yok ya, bence bu her türlü daha iyi.
지옥의 불길이여, 저들을 파멸로 인도하라!
Açık ara yani, Elemental Lord daha iyi. Şuna bittim özellikle bak. Böyle boss'un etrafında şöyle yaptığımı düşünsenize bir. Yok abi. Siz olsanız ne seçerdiniz çok merak ediyorum. Yorumlara yazın. Hatta yorumlara yazmakla kalmayın.
Hemen
좀 뜨거울걸? 불타라, Firewall! Freezing Stone! Chilling Mist!
bu gayetten güzel. Bu en güzeli bence ya. Elemental Lord'u seçerdim. İndirin gençler, siz de bakalım ne seçeceksiniz. Ben Elemental Lord'u kesin alırdım yani. Ve onu alacağım zaten. Çünkü benim oynayış tarzıma daha uygun olduğunu düşünüyorum.
이렇게 빠르게 기적 마법의 정수를 깨우치다니.
Do your adventure. You can now engage in
나는 칭찬 같은 걸 자주 하는 사람은
Elemental Lord.
specialization and select the
아니지.
Evet. Benim yeteneğim
class
내 예상을 뛰어넘었구나.
Elemental Lord. Güzel.
멍청한 제자야.
Equip Gear. Evet. Yeni şu mavi düşürdüğümüz şeyi de giyelim de. Bunların ikisi de aynı zaten. Ha, yeni title'ım var galiba. Şu title'ımı bir alayım. Gear, şunu ne yapacağım? Biraz yükseltelim bunu da aynen. Full full artı 10 oldu şu an. Artı 11 oldu. Artı 13. Ve en son olarak artı 19 gençler. Haydi bir görev daha yapalım.
음? 유감 여신께서 하지만 그가 죽음의 숲에 뭔가 단서를 남겨놓았을지도 모릅니다.
Aşağıda gördüğünüz gibi Türk sohbetleri dönmeye başlamış gençler.
시도해볼 만한 가치는 있겠군요.
Siz de bu sohbetlere katılmak isterseniz buyurun.
저를 따라오십시오.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Yani şimdi genel olarak oyun hakkında biraz kendi puan, benim bir puan sistemim var belki biliyorsanız. Şimdi tamam, grafik anlamda mükemmel bir oyun değil ama ben bu tarz grafiği bu tarz yapmak istedikleri için hani oyunun grafiğine 10 üzerinden 7 veririm.
저 안개, 이런 글자뿐이야. 클레릭으로서 이런 생각은 하지 말아야겠지. 여신의 함께 하기를.
Ve gerçekten hem arayüzü hem oynanışı çok kullanıcı dostu gençler. Gerçekten çok kullanıcı dostu yani. Her şeyi kullanıcıyı rahat etme üzerine ve zaten hani ulan ne oluyor?
지옥의 불길이여.
Size şu mükemmel fire skill'imi mi kullanayım illaki? Hani bunu mu istiyorsunuz?
방해하지 마!
Bak bak, ben skill kullanırken arkamdan Elemental Lord yeteneklerim açıldıkça bu yeteneklere ihtiyaç duymayacağız gençler. Bunlar ne ya? Boğalar sağdan soldan geliyor. Ben boğalarla, minatörlerle dövüşmek zorunda mıyım kardeş? Benim niye normal düşmanım olmuyor? Bak şimdi sen mesela bana saldırdığına pişman olacaksın. Seni mahvedeceğim mesela. Bana vuramayacaksın bile ama bu boğaları çağırırsan olmaz. Boğalar vurdu anasını satayım ya. Ha. Ve mükemmel ultimi attım şu an. Bak bak bak, hasarı görüyorsunuz değil mi? Ulti mükemmel ya. Artık ben onu ulti derim. Evet. Yani az çok oyundan bahsettim size. Oyun gerçekten oynanılabilecek bir oyun arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim size, oynanmaması için bir sebep yok. Hani kesinlikle bu videonun sponsorlu video olmasından dolayı değil. Ben zaten daha önce Dragon Nest'i de tanıttım. Oyunu çok sevdiğimi söyledim. Hani böyle güzel bir PvP sunucu bulmuşken ve Türkçe dil desteğini de getireceklerken Türk yönetimi, Türk oyuncular, hani bence güzel olabilir diye düşünüyorum. Ve yine sokak satıcısı lafımı böldü. Umarım sesi size gelmiyordur. Mutlaka aşağıya linkini, açıklama kısmına linklerini bırakacağım. Umarım beğenirsiniz, oyuna girersiniz. Oyunu bu kadar anlatacağım. İlerleyen zamanlarda yeni sponsorluk anlaşmaları yaparsak daha farklı videolar, daha farklı içerikler sizlerle beraber daha güzel videolar hazırlayabiliriz gençler. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.